Denizde, havada, karada tarihi anlar yaşandı. İstanbul Boğazı görülmemiş bir kutlamaya ev sahipliği yaptı.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özel Türk Donanması Cumhuriyet tarihinin en büyük resmi geçit törenini düzenliyor. Şu anda içinde bulunduğumuz T C G Anadolu başta olmak üzere yüz gemi İstanbul Boğazı'ndan geçiyor. Gemilere havadan F on altılar ve F on dörtler de eşlik ediyor. Önce Türk Yıldızları, ardından Solo Türk ve şimdi de F on altılar muhteşem bir gösteriye imza atıyor.
Gemiler Vahdettin Köşkü önünden geç.